Ha. İnternete vereceğim bunları.
Asfaltı kaldı.
Kara bak Allah Allah. Bir metreden fazla ya.
Öyle İnternetten resim resim yüklüyorlar, koyunu yüklemişler. Şunu bunu. Onları açtım baktım. Hep Yusuf'un çektiği resimler.
Hep
Ferahlaşmış ileriye kadar açmış. Ya işte bak. Şimdi bu ağzı doldu değil mi? Bak oraya kadar yetmedi.
Kaldırat.
Giri giri gelmiyor yani ağzından. Boşalt tekrar giri giri hafiften bir daha yapamamış, becerememiş yani.
Ya şimdi becereme değil. Aslında belediyenin eşekliği. Al bir takım zincir. Öne arkaya at bir zinciri. Vur şu yola hiç durma. Greyder gibi koyup
Bana kaleci o Mesut benden şeye soruyor. Şey, Ertan abi yolu açıldı mı? Kuraylar geldi mi?
Yunus. Şu, şu karın yanına varın da dinleyelim.
Bilmem. Karın yanına var. Ha. Bak. Esas görüşte durma canım.
Yok yok şu öne geçsin. Bak.
Televizyona çıkacağınız iyi durun.
İnternete vereceğim size.
İyi meşhur olur.
Oralar işte açmış ileri daha iyi bak böyle tek tarafa kıyı. Şimdi buradan girmiş buraya kadar varmış dolmuş ağzını. Boşalt boşalt gidiyor ya. Abi.